Herkese merhaba. Bu bölümde sizlerle birlikte yeni bir mockup çalışması hazırlıyor olacağız. Bu ve benzeri videoları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olabilir ve bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bizleri desteklemek noktasında videoyu beğenmeniz önemli. Bu noktada da birkaç saniyenizi ayırarak videoyu beğenirseniz bizi memnun edersiniz. Ekranda görmüş olduğunuz mockup çalışmasının linkini sizlerle açıklamalar kısmında paylaşıyor olacağım. Dilerseniz sizler de tekrar amaçlı aynı mockup çalışmasını uygulayabilirsiniz. Şu an ekranda bir telefon görüyoruz ve bu telefonun üzerinde de bir tasarımı görüyoruz. Biz istiyoruz ki bu tasarımı kendi istediğimiz gibi değiştirebilelim. Bu noktada çalışmayı hazırlayan kişi kırmızıyla gösterdiği yerde bir smart obje oluşturmuş. Biz de bu smart obje yardımıyla ekranda bulunan görüntüyü değiştiriyor olacağız. Smart Obje'nin üzerine çift tıklıyorum ve benim için yeni bir sayfada açıyor. Burada Layer 1 kısmını görebiliyorsunuz. Biz bu Layer 1 değiştirdiğimiz takdirde ve daha sonrasında CTRL S yaptığımız takdirde bizim çalışmamız telefon kabı şeklinde ekrana geliyor olacak. Ben bu noktada Sketchbook uygulamasından çizmiş olduğum bir eskizi kullanacağım. Eskizimi alıyorum. Alt tuşuna basılı tutarak bir kopyasını oluşturup Smart Object kısmına bırakıyorum. Çözünürlük farkından dolayı tam olarak ekrana oturmadı. Dilerseniz burada bulunan Layer 1'i Delete tuşu yardımıyla silebilirsiniz. Çalışmama geliyorum. CTRL T yapıyorum ve Shift tuşuna basılı tutarak orantılı bir şekilde büyümesini sağlıyorum. Sayfaya istediğim gibi oturttuktan sonra CTRL S yaptığımda görüyorum ki mockup çalışmam aslında tamamlanmış oluyor. Görmüş olduğunuz gibi bu basit adımlarla aslında 2-3 farklı komutu kullanarak bir mockup çalışması hazırlayabilmiş durumdayız. Sizler de benzer adımları takip ederek hızlıca bu mockup'ı oluşturabilirsiniz. Tabii ki bu biraz daha Photoshop bilgisine dayalı bir hızlılık olacaktır. Eğer ki Photoshop'ta kendinizi geliştirmek istiyorsanız açıklamalar kısmında sizlere sıfırdan Photoshop'ta gelişebileceğiniz kursu bırakıyorum. Dilerseniz sizler de kursu inceleyip kayıt olabilirsiniz. Eğer ki bu mockup çalışmasında daha fazla değişiklik yapmak istiyorsak, örneğin Smart Object kısmına geliyorum. CTRL-T yapıyorum ve biraz küçültme yapıyorum. OK dedim. CTRL-S dedim. Tekrar mockup çalışmama geldiğimde görmüş olduğunuz gibi benim buradaki çalışmam, yani Smart Object kısmındaki çalışmam nasıl gözüküyorsa ekrana da o şekilde yansıyor. Peki şöyle yapalım. CTRL-T diyelim. Tekrar büyütelim. Ve CTRL Shift U yardımıyla ekranı siyah beyaz yapalım. CTRL S diyelim ve tekrar kaydedelim. Tekrar çalışmamıza baktığımızda görmüş olduğunuz gibi telefon kabımda değişmiş oluyor. Yani işin birkaç adımı var. Buradaki Smart Object'e çift tıklayacağız. Yeni açılan sayfada yaptığımız çalışma neyse aynısını birebir ekrana, yani telefon kabına yerleştirmiş olacağız. Aslında mockup yapmak bu kadar basit bir işlem. Sizler de birebir tekrar ederek kendi telefon kabınızı tasarlayabilirsiniz. Bu sadece telefon kabı da olmak zorunda değil. Freepik.com üzerinden onlarca yüzlerce mockup çalışmasını bulup inceleyip işinize yarayacağına karar verdikten sonra benzer çalışmayı yapabilirsiniz. Eğer ki eğitim sizler için faydalı olduysa kanala abone olabilirsiniz, kurslarımızı inceleyebilirsiniz ya da en azından videoyu beğenerek kanalımıza destek olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.